Düşünmüş olduğum akım limitleme transistörünü ekledim. Yanlışlıkla kalibrasyon ayarları fazla açılırsa e, MOSFET yanmasın diye aşırı akımdan dolayı şu an akımı yükseltiyorum. Evet. iki nokta yedi amperde limitledi şu an, transistör iletime geçti. Gate akımını kesti. Kesti demek doğru değil. Dengeye getirdi diyelim. Belli bir dengede kaldı. Aşağı doğru çekiyorum tekrar. iki nokta yetmiş beş, iki nokta yetmiş dört, altmış dokuz. Yukarı açıyorum. Akım iki nokta yetmiş sekizi geçemiyor şu anda. Sol taraf referans. Referansı yükseltiyorum. Akım sabit kalıyor. Aşağı düşüyorum. Güzel takip ediyor. Lineerlikte de bir sıkıntısı yok. Başarılı olduğu gibi gözüküyor. Diğer bahsettiğim olayı göstereyim. Şuraya bir led ekledim. Bu led op-amp çıkışında gate şarjını gösteriyor aynı zamanda. Şu an yükü ayırıyorum. Kamerada çok belli olmadı. Led daha parlak yanıyor şu an. MOSFET tam iletimde. Yükü takıyorum şu anda. Şuradan fişini çekmiştim. LED'in parlaklığı azalıyor. Çektim. LED'in parlaklığı artıyor. Yani akımı kısarak devreye giriyor. Ee, sıfıra çekeyim referansı. O zaman ne oluyor? Offset'ten dolayı onu da görelim. Şu an gene yükü ayırıyorum. Yavaşça yükseldi ve gate iletimde şu anda.